Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine HERTELDEN kanalında HERTELDEN bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere e, çiftçilerimize yönelik e, bir video hazırladık. Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi bir çapa icat ettik. Daha doğrusu yapılmış bir ürün. Ama yurt dışında var, Türkiye'de bulamadık. E, yurt dışındaki bazı internet sitelerinde de fiyatı yaklaşık bin iki yüz lira falandı. Biz de pahalı gördük ve kendimiz yapalım dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada normalde köşe bent dediğimiz metalden yapıyorlar. Ama biz elimizde köşe bent yoktu. Sacı üçgen kesip e, birbirine kaynatarak böyle bir e, üçgen prizma oluşturduk arkadaşlar, çapa ağzı. Ve e, sekizlik inşaat demiri kullandık malzemede. kırk santim uzunluğunda, kısalar yirmi beş santim, ucunu U şeklinde büküp e, arkada e, iki buçuğa iki buçuk bir profil kullandık. Profilleri deldik, e, içinden sekizli demirleri geçirip arkasından kaynattık arkadaşlar. Burada da e, uydu alıcılarını, anten borusunu kullandık. E, yani görmüş olduğunuz gibi evde burada metallerden güzel bir çapa icat ettik arkadaşlar. Ee, sizinle paylaşmak istedim çünkü e, köy yerlerinde bu çiftçilerimiz damlama döşedi mi aralarını e, çapalaması zor oluyor. Özellikle hobi bahçesiyle uğraşanlar için falan bu bayağı sıkıntı. Bizim için de sıkıntıydı. Bunu arkadaşlar e, çok aşırı büyük otta işe yaramıyor ama ot ilk çıkmaya başladığında ufak ufak yaklaşık iki yüz santim olduğunda devamlı e, karık aralarına, çizi aralarına çekerseniz bu şekilde otla mücadeleniz çok kolaylaşıyor arkadaşlar. Size de ufak bir gösteri yapalım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi burası arkadaşlar yeni otlanmaya başladı. İlk önce böyle çekiyoruz ki arkadaşlar atıyorum böyle bir kalın gördük. Böyle taktırıp asılıyoruz arkadaşlar. Ve işimiz çok kolaylaşıyor. Bakın arkadaşlar, otların kökünden sökülüp nasıl yok olduğunu görüyorsunuz.
Böylelikle arkadaşlar ot büyümeden otları yok etmiş oluyorsunuz. Hem de e, fidanlarınızın dibi daima havalı kalıyor. Havalandırmış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gayet. Sadece fidanlarınızın dibine edemiyorsunuz arkadaşlar. Onu da artık çapalarken gayet bakın örneğin şurası ottan eser kalmadı. Bakın arkadaşlar, yani bizim arazide e, yurt dışında yaptıkları, test ettikleri arazi videoları var. E, biz gördük. Hiç taş yok. Ama bizim benim coğrafi e, yapım, bulunduğum bölge biraz taşlı. Ona rağmen çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Hatta az önce arka tarafa da çektim. Orası da çok otlanmıştı. Görüyorsunuz. Ortalama bir cızı burası on altı metre, bir metre eninde on altı metre uzunluğunda. Yaklaşık iki dakika sürüyor arkadaşlar. Burayı komple e, çapalasanız yaklaşık bir on beş yirmi dakika, belki yarım saat uğraşacaksınız arkadaşlar. İşiniz o kadar basit oluyor. O yüzden e, sizinle de paylaşmak istedim. Yapımı çok kolay. Yani e, bu metal işlerinden anlayan, e, elinde kaynak yapabilen herkesin yapabileceği bir çapa. Yani işinizi çok kolaylaştırır. Sizinle de paylaşmak istedim. E, yapın, işiniz kolaylaşsın. Görmüş olduğunuz gibi tekrar göstereyim. Çok basit. Biz bunu saçtan yaptık ama köşebent, bu kalınlıkta bir köşebentten yaparsanız hem daha e, kalın olur eti. E, saç biraz ince kaldı. Hem de e, işiniz çok kolay olur arkadaşlar. Köşebendi direkt kesip buraya direkt kaynatabilirsiniz. Onun haricinde gördüğünüz gibi çapamız bu arkadaşlar. Size de yardımcı olmak için böyle bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Kafanıza takılan da bir şey olursa arkadaşlar yine ister YouTube kanalında yorumlardan, ister bağlantıdaki Instagram hesabımızdan bize ulaşıp e, Sorularınızı sorabilirsiniz. Her konuda yardımcı olurum. Şimdiden arkadaşlar destekleriniz için teşekkür ederim. İnşallah size de bir faydası dokunur. Ee, inşallah yapabilirsiniz ve kullanırsınız. Ben tavsiye ediyorum. Güzel bir çapa. Sizinle de paylaştım bu yüzden. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama HERTEL'den de kalın. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.